Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aziz din kardeşlerim, bu sohbetimizde inşallah zekatın dinimizdeki yeri ve öneminden bahsedeceğiz. Malumunuz Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde zekatın öneminden dolayı zekatı namazla beraber zikredilmektedir. Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin buyuruyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şerifte şöyle buyuruyor: La yectebi'u şuha vel imanu fi cevfi abdin. Buyuruyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, iman ile cimrilik kulun kalbinde birleşmez. Yani eğer bir insanın kalbinde iman varsa kesinlikle cimrilik yapıp da zekat vermemezlik yapamaz buyuruyor. Dolayısıyla zekatın sözlük anlamı zaten artma, çoğalma ve temizliktir. Mümin olan bir kardeşimiz de her konuda olduğu gibi servetinin de temiz olmasını ister. Zekatını da vermemezlik yapıp da büyük servetini onunla kirletmemesi lazım. Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayetinde şöyle buyuruyor: وَمَا أَنْفَقْتُم مِّنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Siz Allah için verirseniz Allah onun yerine daha iyisini size verir buyuruyor. Aziz kardeşlerim, yetimlerin malları normalden çok tehlikeli. Ya iyilikçe dokunmamız gerekiyor ya da kesinlikle yetimlerin mallarından uzak durmamız gerektiğini buyurur İslam dini. Ama mesele zekat olunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yetimler hakkında bile şöyle buyuruyor: Onların servetinde zekatlarını çıkartıp dağıtın ki o zekat malları o yetimlerin diğer mallarını yiyip bitirmesin buyuruyor. Aziz müminler, İslamiyet'te iki temel ibadet vardır. Biri bizimle Allah arasındaki bağı ve rabıtayı sağlıyor, diri tutan namazdır. Diğeri ise bizimle Allah'ın kulları arasındaki bağı ve rabıtayı sağlayan zekattır, zekat meselesidir. Dolayısıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte şöyle buyuruyor: Açlık ne kötü bir arkadaştır buyuruyor. Zenginlerimiz çok ama zekat verenlerimiz az. Zira bu sistem Allah'ın istediği gibi çalışmış olsaydı yeryüzünde bir Müslümanın aç kalmaması gerekirdi. Biz burada bu meseleleri konuşurken Gazze başta olmak üzere birçok Müslüman ülkelerinde Müslümanlar açlıktan ölüyor.
Bu mümin kardeşlerimizi bu hale düşüren, onları zulmeden her ne kadar batılı güçler olsalar da ama bugün kendisini Müslüman bilip de malının zekatını bu fakirlere, bu mağdurlara göndermeyip de onları bu zalimlerin eline terk eden zenginlerimiz dolaylı yollardan bu batılı güçlerin ortakları olmuş oluyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte şöyle buyuruyor. Ahir zamanda fakirlik küfre yakındır buyuruyor. Aç olan bir insana sen gidip dini anlattığın zaman o dini anlayamaz. Dolayısıyla midesi boştur. İlk başta onun derdi midesinin dolmasıdır. Zenginle fakir arasında bir çukur, bir engel mevcuttur. Bu çukurun, bu engelin kaldırabilmesi için ancak zenginin fakire zekatını vermesiyle bu çukur kapanabilir, bu engel kalkmış olur. Aziz müminler, malın hepimizin yanındaki değeri malumdur. Malı olmayanların dininde zaafa düştüklerini ve hatta din değiştirdiklerini görürsünüz. Avrupa'nın ta öbür uçlarından buraya gelip misyonerlik faaliyetleri yapan buradaki Müslümanları neyle kandırıyor? Parayla kandırıyor. Onlarınki tebliğ değil. Onlar gelip de bizleri karşılarına alıp da kendi dinlerin hakkaniyetini anlatacak sağlam bir delilleri yoktur. Onlar bizi karşılarına alıp Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğuna dair ispatlayamadıkları gibi onlar bu düşünceyle hiç kimseyi kandırıp da Hristiyanlaştıramazlar. Onlar gençlerimizi, fakirlerimizi parayla, malla kandırıyorlar. Gençlerimizin, fakirlerimizin ellerine İncil verirken içerisine dolar bırakıp o şekilde onları kandırıyorlar. Şimdi sizlere soruyorum. Kendisini mümin bilip, Müslüman bilip de malının zekatını vermeyip bu fakir Müslüman kardeşlerimizi, mağdur kardeşlerimizi götürüp Hristiyanlara muhtaç bırakan insanlar bu misyonerlik faaliyetlerinde ortak değiller mi? Ama şimdi sen gidip zengine söylersen, bak kardeşim sen zekatını vermediğin zaman dolaylı yollardan insanların dinden çıkmasına sebebiyet veriyorsun, Hristiyan olmasına sebebiyet veriyorsun dersen zengin kabul etmeyecektir. Aziz müminler, Kur'an'a ve hadise dayanarak fıkıh kitaplarımızda böyle bir benzetme yapılmıştır. Şöyle buyruluyor: toplumda fakirlerin haklarına riayet edilmemesi vücuttaki bir uzvun kanaması gibidir. Vaktinde tedbir alınmazsa kan kaybıyla ölmesine yol açabilir buyuruluyor.
Fakirlerin haklarını riayet edilmemesi ise sosyal bir kanamadır. Şimdi bazılarımız diyoruz ben dünyayı düzeltemem. Hayır, sen Yahudi çocuğunu hastayken ziyarete, İslam'a çağırıp, iman edince duygulanıp ağlayan bir peygamberin ümmetine mensupsun. Hepimize de görev düşmüş oluyor. Dolayısıyla dikkat ederseniz bu hadisi şerife, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir çocuğu batıl inançtan kurtarıp da İslam dininin özene gitmesine vesile olduğundan dolayı duygulanıp ağlamıştır. Eğer Müslüman olarak bizler bugün, onun ümmeti olarak bizler, Müslüman kardeşlerimizin fakirlikten dolayı eğer İslam dini terk edip de Hristiyan oluyorsa, eğer bunda herhangi bir üzüntü duymuyorlarsa imanları nerede kalmış oluyor? Rabbil Alemin cümlemize İslami bir şuur nasip eylesin inşallah. Zengin olan mümin kardeşlerimizin kalplerine de bir merhamet koysun ki bu mağdur ve mazlum olan kardeşlerimize el uzatmış olsunlar. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma'hu salavat.